Şuradan sonra şuradan böyle kalır. Bazen burada, bazen burada. İlk buraya bakın. Ya da yok ya, camadanlı basmayalım.
Fatih gelmişti ya, bu kadar kabul.
Konfigürasyonu da biz söyledik de öyle aldı onu ya. Yoksa yıkın, ben de şeye dönüyorum. Evet, bravo. Başlayın, çekelim. Basın yelkeni.
Bir dakika.
Yavaş yavaş yelkenlere zarar gelmesin. Ana yelkenin tamam mı sen? Güzel, evet. Rifi bırak ki. Rif tutuyor. Ha, öyle biraz oradan boş koy. Evet. Aşağı insin, bırak. Onun için. Evet.
Böyle aşağı indi.
Evet. Alt kolu çek.
Şuraya takıyoruz değil mi?
He? Evet. Çek. Daha çek. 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 Şimdi gelecek. Çek. Hızlı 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 hızlı. Hop. Tamam. Bu kadar. Bakarak her işi. Evet. Cenovanızı basın.
Yanıma basıyorum.
Bir dakika dedi. Bir dakika dedi. Dinleyin. Hızlı ol. Koy ver Sinem. Arabanı ortaya al.
Yavaş yavaş.
Haydi. Kupa palangasını alın. Trimciler unutmayın. Tamam yeter. Çok aldın yavrum.
Çok mu oldu? Çok mu oldu?
Yeter tamam, bu ara kalsın. Bravo. Açıyorum kafayı. Koy ver. Kupa palangasını daha al. Kupa palangasını daha al. Sen değil, sen değil. Sen ana yelkenle konuşuyorum. Siz artık öyle kendinizi idare edin.
Ben de al. Bana yakın.
Şuradan böyle çıkalım da. Hande sen çek. Trimdesin. Cenova trim. Al al al. Oraya bakma ya. Bir daha sar bir kere.
Yok.
Çekersin. Sert havada çekemezsin. Hafif havada çekersin. Orta havada zor çekersin.
İşte trim yapacaksın burada. Tabii sen dinlemedin.
Hande ile ikiniz trim yapacaksın.
Burada anlattı.
Kalında sen kalın yap, sen inceleri yap o zaman.
Tamam.
Sen böyle ikisini aynı anda kullanacaksın.
Koordineli yani. Alt baskıyla raylar.
Şimdi Hazal'a ben onu öğrettim ya, o biliyor. Sana biraz yardımcı olur işi bitirdi.
Göreceğiz bugün rezil olur. Maker yine açarken buradan çekelim değil mi hocam?
Geçen hafta şuralarda 7.5 gibi görüyorduk ya.
Evet evet.
Siz de 7.5 knot görüyorduk.
Hadi hadi. İlk evvela tak abicim, şeyi tak.
Üst baskı kalacak.
Peki onu yap peki.
Suda.
Ya bırak şimdi ıskotayı, orayı düzeltsene ya. Sence bu doğru mu? Bak bu mantık.
E bundan bahsediyorum.
Matematik.
Şunu almam.
Hayır abi bak.
O yakın.
Bak nasıl geçmiş orada.
Yukarı.
Bak. Yanlış ya, onu düzeltmiyorum sana. Şunu bir dakika bırakın. Rüzgar üstünü bırak. Tamam. Heh. Şimdi tak abi oraya bir. Heh, heh. Bırak. Bitti. Çek şimdi bunu da ucuna. Böyle olacak, anladın mı?
Alayım mı daha?
Tamam, al şimdi. Tamam böyle. Yok, çekme daha.
Tamam dur.
Çekmeyeyim mi?
Evet. Balonu bir bas bakalım artık. Rüzgar altıcı ne yapıyorsun rüzgar altıcı? Hadi rüzgar kırmızını al. Kırmızını al hemen. Var. Noka mı?
Evet yukarıda.
Tamam. Çok almadan.
O takıldı.
Çünkü Kumpariz mi var şurada?
Çünkü çekemedim.
Bak arkana bak ya, arkana arkana. Ha. Ne var orada? Tamam bir şey yok.
Bir şey yok abi.
Şeyi bırak abi, bak bak.
Cenova mayna.
Barbarolurları bırakın. Barbarolur, Barbarolur. Evet. Aynen. Bravo.
Cenova mayna.
Düşünme, yap. Cenova mayna. Cenova'yı indir, çok acil.
Bırak Cenova'yı.
Mayna demek bırakmayacağım.
Bırak oğlum mayna. Bırak, bırak gitsin, bırak gitsin, bırak. Bak önüne bak, önüne bak. Zaten indirdiğin yeri görüyorsun. Anladın mı demek istediğimi Hazal?
Evet.
Eğer denizden denize gidecekse şey yap.
Hı.
Şimdi Hande gönder göster.
Göster göster.
Evet neydi? Onu bırak. Evet gel buraya. Hemen bunu çek. Çek. Çek.
Tamam mı?
Çek.
Çek, çek. Daha çek. Koy ver kırmızıyı. Koy ver kırmızıyı. Yok o değil ya. Ben bak bir şey söyleyeceğim. Ben herkese yetişebiliyorum, tamam mı? Beni öyle kafanızda tasarlayın. Kırmızıyı koy ver derken Evren'le konuşuyorum. Evren kullan, bırakma. Hayır, yeri orası değil artık onun. Yerini al, çabuk ol. Çok çektin.
Ben mi?
Alt baskıyı al, alt baskıyı al. İyice al. Sağ elini bırak biraz. Sağ elini bırak. Kitle onu. Evet.
Bana mı diyorsun?
Çantayı
Şimdi alt baskıyı al. Biraz gönderin ucunu kaldırın. Hazal hepsi senin işlerin bunlar.
gönderiyorsun.
Gönderin ucunu kaldır. Neydi? Kırmızıyı bırak, maviyi al.
Üst.
Evet. Çek. Yaptığın işe bak. Evet. Kırmızıyı bırak. Tutma. Bak nasıl kalkıyor, görüyor musun? Kırmızıyı bırak.
Bırakın.
Maviyi çek. Çek. Bak. Biraz daha. Evet, çek. Hadi hadi hadi, geç, durma.
İyi bir şey çek istersen.
Çek. Evet, tamam bu. İşte bu. Kullan evren. Kullan evren. Alt baskıyı iyice al. Alt baskıyı iyice al. Kas katı olacak o. Ha? İşte bu. Oh! İşte bu. Evet.
Azal Cenova'yı bırakır mısın?
Bakın arkadaşlar, şimdi yanlışınızı söylüyorum. Yanlışı. Trimciler. Şu yeşil ip gönderin altından geçti.
Tamam. Boşuna al, kapat.
Görüyor musunuz?
Evet.
O çok yanlış bir şey.
Al.
Niye? Kavançada. Çünkü araya girecek o ip. Bakın görüyor musunuz? O yeşil orada kalmış.
Nasıl düzeltelim?
Düzeltemezsiniz. Uçur balonu, uçur balonu. Uçur, uçur, uçur. Niye aldın bu kadar? Uçur, uçsun ha. Oh!
<laughs>
Oh! Evet, işte bu. Oh! Çok güzel.
Ergün amcayı da hatırlıyor. Oh, o da.
Onu hatırlatmak için onun böyle vardır ya şey, oh falan yapar ya. Sanki herkes süper biliyormuş gibi. Oh falan. <laughs> Onu yad edelim diye. Evet, güzel. Şimdi asla başüstücü, asla ve asla trimciler, asla ve asla şu durum olmayacak. O yeşil hep üstte olacak.
Bunu nasıl yapmışız?
Yaparsınız. Acemisiniz.
Biraz alsana bakayım.
Şimdi yapabilirsem ben.
Wow, bravo.
Tamam mı? Sonra da bunu şöyle saracaksınız ve hiçbir zaman da bir şey olmayacak. Hep bunu istiyorum. Evet. Kullan, kullan, kullan. Gönderi koy ver çabuk.
Koy ver. Koy ver.
Çabuk çabuk. Hey! Gönderi koy ver. Evet, aç onu. Hande, Hande.
Ben de mi açıyorum?
Yavaş yavaş, öyle değil. Yavaş yavaş. Evet, evet, evet. Koy ver gitsin. Hadi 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 hızlı. Heh. Yaptığın işe bak. Çekme. Yaptığın işe bak. Evet, biraz daha hop hop.
Bakıyorum.
Tamam, kitle. Bravo. Niye? Niye böyle yaptık? Rüzgar çünkü değişti arkadaşlar. Uçur yavrum, uçur. Uçur deyimi budur. Uçur, evet. Oh.
Evet, baskı, alt baskı, alt baskı. Boş olmayacak, gönder. Al, al, iyicene asıl. Oh.
Bunu aynı asimetrik gibi mi kullanıyorum?
Tabii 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 kullan ama oradan değil abi, buradan kullan. Bak burada ben görüyorum, sen de görüyorsun. Kalk ayağa, güzel güzel kullan.
Tarafına bak.
Koy ver. Uçur. Evet, gönder göster. Komut geldi, gönder göster. İlk o değil. Sen o işi Hande şeye bırak, senin işin orası.
Sen onu yap, ben bunu alayım. Tamam, okey. Tamam.
Tamam mı? Sen çek.
Çekeyim.
Gönder göster deyince çek. Açma yani, çek. Çekebiliyor musun? Koy ver. Evet, çek. Çek. Evet, bak gönderi gösterdin işte. Oh! Evet, güzel arkadaşlar, bombelere gel. Sen rahat mısın?
Tamam.
Anlatıyorum bakın, sakin. Ben buradayım. Kavancaya hazır deyince sen yeşili de oraya alacaksın. Sar. Yap yap. Oraya hayır. Hayır, öyle bir şey yok.
Diyeyim dedim ya.
Sen hiçbir zaman hiçbir şeyi kilitleyemezsin teknede. Sol elini tutacaksın. Beynin sol elinde. Hala sol elini düşünüyorsun. Beynin sol elinde. Sağ, bak hala oraya bakıyorsun. Sol elinde. Hala beynin sol elinde. Tamam mı? Beyin solda. Okey. Hande, ne yapacaksın? Hazır deyince biraz çekecektik.
Bırakacağım yavaş. Tamam.
Ama zaten açık. Tamam mı? Zaten bir şey yok.
Bırak diyecek, ondan sonra oraya.
Evet. Ben patlat deyince Hazal hemen alt baskıyı patlatacaksın.
Tamam.
Ve sen orayı hazır etmedin ama. Hazır et Hande'ciğim. Hadi bakalım.
Tamam, ben de.
Beynin sol elinde hacı. Beynin sol elinde. Evet.
Heyecanlandım.
Beynin... Sen niye oturdun canım oraya?
Heyecanlandım. Heyecanlandım ben.
Ya heyecan yapmayın çocuklar.
Tamam.
Heyecanı kullan.
Sürekli bana.
Sol, sol, sol. Hep beynin solda. Senin yerin o şeyin orası, önü. Sen öyle yayılma. Senin önünde çalışacak. Evet. Oradan ayrılma. İttir o şeyi de ittir abi. Orada o şeyi ittir. Hatch'i ittir. Evet. Kavançaya hazır mıyız?
Gayı kitlemesi var.
Evet.
Bak orayı bıraktıktan sonra hemen oraya geçeceksin ve gözünle.
Tamam ama onu tamamen bırakıyorum.
Evet, ama bak sen biraz çekmiş olman lazım onu. Daha çok çek onu.
Gayı kitlemiş.
Kitler tabii. Evvela çekeceksin onu. Handeciğim şu gayını biraz koy ver yavrum. Evet evet evet, koy ver koy ver. Onu değil ha. Çektin mi? Biraz daha çek, biraz daha çek. Biraz daha çek. Tamam, yeterli. Tamam, yeter. Evet. Hazır mıyız?
Yes. Evet.
Sen bak böyle kullanacaksın. Tamam mı? O öyle dolu kalacak.
Buradan bırakıp oradan alacağım.
Biraz uçur. Yeter. Evet, kavança hazır.
Kavança. Patlat. Evet. Bırak geç oraya Hande hemen.
Ya.
Hızlı ol, hızlı ol. Hızlı ol. Evet, evet, evet. Kullan. Sağ elini çek biraz. Evren sağ elini çek. Evet. Hadi hızlı hızlı çek. Öbürünü bırakma.
Çok mu çektim?
Sağ elini çek. Dur. Hande ne yaptın? Bırak biraz. Sakın alma o kadar. Bırak, bırak, bırak Hande bırak.
Tamam, hazır.
Tamam mı? Çek sağ elini. Solu bırak, sağa çek. Solu bırak, sağa çek. Solu bırak. Olduğu gibi solu bırak. Öyle değil. Aç. Evet. Bravo, bravo. Sağa çek, sağa çek. Çek. Hande'cim biraz bırak yavrum. Gönderi biraz bırak yavrum.
Bırakayım mı daha?
Biraz bırak yavrum. Daha bırak. Daha bırak. Daha bırak. Yeter. Evet. Kavançayı daha şimdi atıyorum ben. Evet. Bravo. Koy ver yavrum.
Ne yaptın? Ne yapıyorsun?
Koy ver, koy ver, koy ver sen. Ver.
Ben bir şey yapıyor muyum?
Hep şu aşağı bak. Oldu mu? Aşağı. Kitle orayı. Orası hep 4 tur olmak zorunda. Alt baskı niye boş Hazal? Alt baskı niye boş yavrum? Çek, iyice çek. Bak kalkar o, sakın. Senin bir işin de o. Ana yelkeni koy ver, ana yelkeni koy ver. Uçur yavrum, şeyi uçur, balonu uçur. Balonu uçur. Hande, niye çok çektin bebeğim?
Efendim?
Niye çektin? Niye çektin?
Bilmiyorum.
Bekleyeceksin, önüne bakacaksın. Adam takacak, ondan sonra çekeceksin.
Tamam.
Tamam mı? Bilmediğini biliyorum. Herkesteki eğilim, acemilerdeki özellikle eğilim şudur. Hep bir şeyi çekerler. Eğilim budur yani.
Dedi gelmedi ama.
Onu yaptın. Hiç önemli değil. Ben bunu bekliyordum zaten.
Tamam.
Tamam mı? Hiç sıkıntı yok. Ha?
Ama nereye kadar çekeceğim bunu?
Bu kadar işte. Ah bu.
Hep böyle bırakacağım yani şu.
Evet bu. Evet. Sonra trimini yaparsın.
Tamam.
Ama bir kavança atalım ilk evvela.
Okey.
Anladın mı? Sen anladın mı canım? Bırak diyorum, bir şeyler yapıyorsun. Açacaksın artık orayı.
Komple bırak deyince
Kavançadan sonra artık orası bitmiş. Ne zaman ki taktığında andan itibaren. Hemen açacaksın orayı. Anladın mı?
taktığı anda bırakıyorum onu.
Evet. Evet, bravo arkadaş.
Zaten takınca tamam ya da takmış.
Evet. Senelerini alır.
Benim mikrofon abi.
Evet.
Vay, yapıyordu vallahi sen.
Hep öyledir o. Kirpik farkıyla kaçtı. Millet paraları yatırıyor sonra at yarışlarında böyle.
Ay gayret.
Evet, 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 evet. Tamam bırak. Bırak şimdi onu, öyle yapma. Şu anda akıntıya da girdik ve hava da bitiyor. Bir kavança atalım. Ama niye öyle olacağını göreceksin. O araya girecek. Sokma onu araya. Böyle onu sıyırman gerekecek.
Yukarıya atmam lazım.
Hop değil.
Sağ lobunu kullanıyorsun beyninin. Hep sağ. Hep sağ. Sol sadece bir işlevsiz bir durum orada. Evet, hazır mıyız?
Hazır.
Hazır.
Patlat. Kavança.
Bir dakika.
Handeciğim bırak onu.
Bıraktım bunu.
Tamam. Hazal sen işine bak.
Hadi.
Ne oldu? Ne oldu? Hadi hadi.
Tamam hazır.
Evet. Sol elini çek. Sol elini çek. Evet çek Hande'ciğim. Bak o yeşil orada. Oğlum ne hazırı lan? Çabuk. Sen kullan.
Geçeyim mi?
Çabuk abi çabuk çek. Alt baskı. Evet indi. Hazal üst baskıyı biraz bıraksana. Üst baskıyı çok az ama. Çok az. Kafasını indir. Biraz bırak. Tamam yeşil de öyle kalsın. İttir şimdi ittir. Evet evet evet. Evet heyecanlandın. Evet tak. Hazır, Hande.
Hazır.
Çek çek Hande çek çek çek. Çek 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 çabuk. Tamam çekemezsin artık. Hemen vinç kolu tak. Hadi Hande hadi Hande çok hızlı olman lazım yavrum. Hadi. Hadi. Kullan hacım sen kullan. Kullan kullan kullan. Çek. Çek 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 çek. Tamam yeter. Niye kullanmıyorsun balonu hazır? Sen de. Evet arkadaşlar birbirinizin yaptığı işi bakmayın. Birbirinizin yaptığı işi bakarsanız kendi işinizi unutuyorsunuz. O yüzden sıkıntı oluyor, tamam mı? Başüstü ne oldu? Niye heyecan yaptın? Hazır dedim takmadın ki. Ben görüyorum takmadığını.
Takmadım ama geçirdim yok yeşil üstten. O an
Hayır. Onu emin olmadan asla tamam demeyeceksin. Sen niye şey yapmadın? O bırak çek şeylerini mesela bir bak işte nefes alın, tamam mı?
Yaptığımı zannediyordum aslında.
Hep öyle. Şimdi yeni bir şey öğreniyoruz. Güzel bir şey öğreniyoruz. O yüzden şey yapacağız, tamam mı çocuklar?
Yani birinden yavaş yavaş bıraktım, tamamlayınca komple bıraktım, öbürünü çekmeye başladım.
Çekmedin, yapmadın, çekmedin. Bıraktın çekmedin. Çekmediğin için önde doldu, az daha dolanıyordu.
Ha.
Hemen bu tarafa alman lazım. Yoksa ısrarlaya sarılır. Tamam mı?
Orası en uç tam oturmadan çekmesem mi acaba yoksa tutamazlar mı orayı diye düşündüm galiba.
Neyi? Yok adam zaten ya sen bir şey çekmeyeceksin.
Ben peki.
Sen sadece tutacaksın. En son bırakıp çekeceksin. Adam oturttuktan sonra. Evet.
ben tamam dedikten sonra.
Kavançaya hazır. Hadi bakalım. Ne yapacaktın Hande? İlk iş senin.
Çekeceğim.
E çek o zaman. Vinç kolun nerede? Çekebilir misin öyle? Alt baskıyı bırak. Alt baskıyı bırak. Evet çek yavrum. Çek yavrum. Çekebilirsin Hande'ciğim. Çabuk Hande. Çabuk çabuk çabuk.
Ve
Yeterli mi?
Çek çek çek. Hayır çek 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 çek. Hızlı Hande, hızlı. Durma, hızlı. Çabuk. Kavan çarpacağız. Daha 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 daha. Tamam. Evet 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 evet.
Ben diğer tarafa gidiyorum.
Patlat. Koy ver şeyi kullan.
Patlatıyorum.
Patlat. Alt baskı. Alt baskı boş. Evet. Patlat. Güzel. Çekme Hande. Niye çekiyorsun Hande? Çekmeyecektin ya. Bırak ittirsin adam. Bırak. Alt baskı boş. Evet bırak. Evet kullan.
Tamam.
Kullan, sağ taraftasın. Evet bravo. Kavança. Kafaya dikkat et. Baby sen kendi işlerini yapmazsan yersin kafaya.
Yok yok, görüyorum ya. Onu nasıl yukarıda bırakacağım anladım.
Hop.
Bravo.
Evet gönder göster. Bırakma Hande'cim. Bırakırsan olmuyor. Gönder göster. Sar vinçle. Sen çok önemli, senin oradaki mevcudiyetin temelidir. Evet. Çevir Hande, çabuk çabuk çabuk.
Bir dakika.
Çabuk.
Bilmiyorum.
Yapabilirsin. Çabuk çabuk çevir çevir hadi hadi.
Sarmadan yapmayacağım. Önüne bak. Adamın yaptığı işe bak.
Çevir çevir çevir. Büyük çevir ya, öbür türlü çevir.
Tamam mı?
Orada güç yok.
Bunu da üstte at.
Ha? Oh. Oh tamam yeter yeter Hande. Alt baskıyı al. Başüstü. O kırmızı düşecek yine. Bırak onu, ne yapıyorsun sen? Onunla ne alakan var? Bırak onu. Sapıttın iyicene. Bak başa, bak başa. Git o kırmızıyı dola. Anladın mı?
Anladım.
E karıştır, bunu yapmaya çalışıyorsun. Ne alakası var onunla? Çabuk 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 hadi. Aferin aferin aferin. İşte bu işte bu. Sar bitti. Geç yerine, rüzgar altı hemen bitti. Güzel. Gönderi kaldırın. Gönderin ucunu kaldırın. Hazal sen de. Bu komut sana. Gönderin ucunu kaldır. Üstü çek, altı bırak. Heh. Oh.
Yanlış takıyorum, gayet tutuyor kadar. Demek ki şuradan alıp takmam lazım. Yanlış taktım aslında. Demin de takmıştım.
Ya tamam oğlum, yapa yapa uğraşsın.
Yanlış takmış.
Ama hep yeşili üstte bırak. Yeşili unutma.
Evet. Tamam.
Yoksa sıkıntı. Olmazsa olmaz. Gayı doğru tak, yeşili üstte tak.
Gayı böyle alacağım. Üst şey gönderin üstünden alıp.
Tamam. Hadi bir tane daha deneyelim. Kavançaya hazır.
Hazır.
Evet. Alt baskıyı koy ver. Evet çevir hadi, hadi anne çevir.
Yani orada mı olur? Şuraya lütfen.
Alt baskıyı koy ver. Evet çevir anne, çevir çevir. Ya büyük çevir ha. Oh çevir. Çevir oh. Biraz daha biraz daha çevir. Patlat. Koy ver oraya anne, hızlı ol. Tamam çabuk. Patlat. Alt baskı hadi ya.
Bir dakika.
Oğlum niye patlatmadın?
Patlattım.
Koy ver, patlat hadi. Kullan sen sol elini, sağ elini çek biraz. Sağ elini çek. Biraz daha çek. Biraz daha bak kullan. Heh.
Kafaya dikkat edin.
Hadi oğlum hadi oğlum.
Tamam.
Solu bırak, sağa çek. Yeter, çekme anne. Çek anne pardon. Bak orada twist olmuş. Tamam değil. Anne bırak biraz. Bırak bırak. Öne doğru git. Öne doğru. Hadi abi bak balonu sarıyoruz.
Hadi hadi. Sağını çek, sağını çek.
Üst baskıyı bırakayım mı?
Biraz sağını çek Evren. Duyma, sağını çek. Yeter. İttir hadi, ittir.
Üst baskıyı bırak.
Üst baskı boş zaten ya. Hadi oğlum, hadi. İttir. İttir, aferin ha. Bırak şunu. Üst baskıyı alsana, üst baskı. Niye üst baskı almış değil? Sen üst baskıyı mı bıraktın? Üst baskı niye almış?
Bırak dedi.
Değil.
Üst baskıyı bırak dedi.
Al biraz Hande, al biraz Hande, al biraz Hande, al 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 al. Al al Hande al. Al Hande, al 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 al. Oraya baksana. Al Hande, al Hande, al Hande, al Hande. Hadi abi, hadi, hadi.
Alayım mı daha?
Çok yavaşsın, hadi. Hadi oğlum, hadi.
Abi ben hazırım.
Ne hazırsın? Al Hande, al Hande.
Alın abi. Gönderi al.
Al, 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 al. Bu mu hazırsın, bu mu? Bekle Hande, alma. Bu mu hazırım, bu mu? Bu muydu? Kırmızıyı çekin biraz ya. Kırmızıyı çekin. Adam orada 9 doğurdu ha?
Bekleyin biraz.
Oh be.
Tamam.
Tamam, sar onu oraya. Oradan niye alıyorsun? Abi kırmızıyı çeker misin? Allah rızası için. Tamam, bitti. Memo karışma oğlum orada.
Kırmızı boşta olduğu için aşağıya düşüyor.
Gönderi kaldır. Sen gönder öyle kalkmaz ha.
Gönderi kaldı.
Kaldır çek. Bravo. Tamam, güzel. Evet. İndiriyoruz yelkeni. Şimdi nasıl indireceğim biliyor musun?
Buradan mı indiriyorum?
Onu al oraya. Hazal. İndirirken sen de şu şeyi bırakacaksın. Biraz öne geç.
Bunu mu?
Evet.
Bekle boş.
İndirmeye hazır.
Balonu boşlayacağım.
Balonu boşlayacağım. Bakarak hop diye boşlama. Evet, indi. Koy ver, koy ver, koy ver, koy ver, koy ver.
Bırakayım mı ben de?
Koy ver, koy ver. Sen de bırak onu. Bırak gitsin. Bırak gitsin. Evet. Evet, bakın böyle iniyor işte. Bırak gitsin, bırak gitsin, bırak, bırak, bırak. Hadi abi, hadi, hadi. Hızlı olman lazım, hızlı. Hızlı, hızlı, hızlı. Hazal öyle çok uğraşmayacaksın. Hemen gönderi de indireceksin adamın kafasına. Dikkatli. Gönder geldi. İndir gönder, indir gönder, indir, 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 indir. Üst baskıyı bırak. Bırak, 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 bırak. Çabuk, çabuk, hemen, hemen soy orayı. Çabuk, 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 çabuk. Soy orayı. Haydi, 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 haydi. Evet. Arkadaşlar Cenova'yı basmadan indirttim. Bunun nedeni şu. Deneyimimiz olduğu için Cenova'yı basmadık. Basmadan görün istedim. Görerek indirdik. Temizle hemen orayı, Cenova'yı bas. Acil. Hemen Cenova'yı aldı Hazal.
Al balığı.
Bravo. Anne içeri al, kapat kapağı. Mesela Hazal şeyde bak kapalı. Üst baskıyı açar mesela.
Anladın mı? O kafa bak.
Kol bıraktım ya. Kol bıraktım aslında ama.
Fark etmez. Bak bak. Bravo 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 bravo. Çok güzel çocuklar, bravo. Evet bas. Evet trim orta. Sen orayı bırak, ana yelkene bak. Arabayı yukarı al. Orta orta orta. Ağ kolu koy verin biraz.
Aşağıda iki tane şey kaldı bu arada Mehmet.
Yeter. Aferin. Süpersin yavrum. Bombasın. Yaptı yaptı. Onları öyle düşünme. O kadar kolay değil. Artı burada bir sürü iş yaptın. Oradan oraya geçtin. Ben görüyorum. Güzel oldu. Bravo çocuklar. Evet, trimini yap hemen güzel.
Al iskotaları al.
Sen eski haline getir. Tertemiz yap, hemen buraya gel. Çabuk.
Tamam.
Burada uğraşacağın 3 dakika 4 dakika bitti. Başka zamanı yok orada.
Tamam mı orası Mehmet?
Bravo arkadaşlar. Evet, hava birebir tuttu arkadaşlar. Daha saat 2 gibi böyle bir durgun bir hava olacaktı ama. Trim yap, sen trimci, triminle ilgilen, tekneyle ilgilen. Gerisi senin işin değil. Herkes seçimlerini doğru yapsın. Bilinçli yaptıysan tamam. Ama sert havada aynısını yaparsan tutamazsın, gider.
Evet.
Tamam.
Yok gitmediği için bak şöyle bile gitmiyor.
Okey, süper. Tamam bak, onda bilinçliysen tamam, bak bir şey demiyorum. Güzel.
Rüzgarı tam karşıdan mı alıyor?
Rüzgar yok. Yok, rüzgar yok. Poyraz zaten.
Bir şey soracağım. Pole up'ı balon kullanırken birden açsam tehlikeli olur mu yani?
Evet.
Uçur gider mi?
Olur, düşer ama. Tak diye düşer.
Nasıl onu kullanacağım?
He?
Ya bırak diyor. Nasıl bırakacağım?
Bakacaksın oraya ya.
Yani sararak mı?
Bakacaksın.
Hani birden gitmesine önce.
Yo, orada o kadar güç olmaz.
Ha, onu sor.
Sarmazsan da olur ama adamın kafasına indirme, onu söylemek istiyorum. Çok indiren var ya, baygınlık geçirir yani.
Kırmızı iskotayı alırım. Buradaki.
Yani mesela Hande gelecek, sen geleceksin, yok yani. Yoksa asimetrik.
Diğer gayı da al.
Ne?
Gayı da al.
Asimetrik zaten.
Tamam.